Tamam, bir dakika. Arkadaşlar, ben dün akşam Aryaeliz'e demiştim ki eğer uyku saatin geldiğinde uyursan sana hediye alacağım. Ve uyku saati geldiğinde kendi kendine uyuduğu için Aryaeliz'e bir tane hediye aldım. Bunu düşüne düşüne uyuyakaldı. Ve şimdi açalım bakalım içinde ne var. Bir doktor seti aldık yine. Açalım mı? Açalım, tamam, gel. Gel bakalım. Açalım bakalım. Nereden açılıyor? Buradan.
Buradan.
Sen doktor setlerini neden böyle seviyorsun Aryaeliz?
Bir de Güzel.
Güzeller mi? Güzeller diye mi? Peki sen büyüyünce doktor mu olacaksın? Ne olacaksın? Sen kutuyu tut çek. Ben çıkartayım. Kutuyu çek. Çek çek. Oo, içinde bir sürü malzemeleri var arkadaşlar. Bakar mısınız? Bakalım. Oo, röntgen çekici var. Bak. Midesi ağrıdığı zaman çekeceğiz. Değil mi? Bebeklerin midesi ağrıdığı zaman makası var. Çantası var. Bakar mısın?
Anne.
Hı. Şimdi o hem de kalpli kalpli. Kulaklarına koy bakayım bunu. Kulaklarına koy.
Anne bir dedi.
Nerede bebeği? Bir tane bebe getirelim. Bir müdahale edelim bakalım bu bebeğimize. Al bakalım, bir bak bakayım bebeğimize. Ondan sonra ne var? İğne var. İğnemizi de çıkartalım. Hı. Anneciğim iğnesini de al. Ecza çantası da var. Değil mi? Ecza çantası da var. Bir bakalım çantanın içinde ne var? O çantanın içinde bir şey yokmuş. İlaçları biz koyacağız. Çıkartalım. Bunu da. Bu ne biliyor musun? Bu ateşi çıktığı zaman bunu alıyoruz. Koltuk altına koyuyoruz. Bazıları var. Ağızlarına da koyuyor. Var. Bak. Tartısı da var Aryaeliz.
Orada.
Gördün mü? Tartısı da var. Anneciğim bak. Tartısı da var. Ya. Bu da ilaçları koyduğumuz kabı.
Babu.
Beğendin mi bunları? Hayır, o orası için değil. Bu ateşi çıktığı zaman koltuk altına koyuyoruz böyle. Ondan sonra ateşine bakacağız. Zamanı dolduğunda o ötecek zaten. Düt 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 diyecek, biz çıkartacağız. Evet, düt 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 diyecek, biz çıkartacağız. Bu var. Medikal yazıyor üstünde bak.
Anne.
Bu var. Al bakalım.
Anne.
Bakalım burada ne var? Bak buradakilerden işte. Gördün mü? Ateş ölçer var, iğnesi var. Ondan sonra kalp dinleyici şey var. Al bakalım. Bak tartısı var. Hani biz bebeği hastaneye götürünce üstüne koyuyorlar, bebeği tartıyor ya. Evet, sen küçükken sen de tartıyorduk. Seni şimdi de tartıyoruz evde. <laughs> Tartımız var ya evde.
Anne onda.
Bakalım. Oo, bakalım bebe. <gasps> Yo, bebe gayet iyi, ateşi yok. Bebeğin ateşi yok. Bir kalbine bak. Bir getir bakayım bebeği, koy buraya, bir kalbine bak. Bak bakayım bir kalbine. Kalbi nasıl o bebeğin? İşte onu yatırdığın için öyle yatırdığın zaman o e yapıyor. Onu kaldırırsan şimdi gözleri açılır onun. Uyumaz öyle.
Anne.
O iyi değil mi? Bir şeysi yok bebeğinin. Bebe gayet sağlıklı.
Dada.
Evet, gayet iyi, sağlıklı.
Budu.
Hasta da değil. Şimdi malzemelerimizi yerleştirelim mi buraya?
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne anne.
Bunun yeri neresiydi Aryaeliz? Sen yerini biliyor musun?
Ben biliyorum.
Tamam, yerini eğer biliyorsan yerleştir o zaman. Yardım et anneye. Bunun yeri burası.
Bunu.
Hayır, onun yeri orası değil. Onun yeri burası. Bunun yeri burası. Alır mısın bunu? Bu iğnenin yeri burası. Buraya koyacaksın. Bu ateş ölçer. Bunun yeri burası. Bu kulaklara bakıyoruz ya, hani böyle kulaklarına bakıyor ya bebeklerin. Bu o. Kulak bakma ölçüsü. Bu da ağza bakıyor.
Bu da anne baba.
Bu da makası. Bir şey olursa müdahale etmek için, kesmek için böyle.
Anne.
Onun yeri de burası. Evet. Aferin benim kızıma. İşte bu. Süper. Şimdi sadece senin kulağındaki kaldı. Teleskopunu da buraya koy.
Bir tane.
Evet, onu da koy. Nereye? Dur dur dur. Burada mı oynayacaksın? Tamam, ayaklarının üstüne mi koyalım? Koyalım.
Ne?
Ne? Buradan ben
Ama sen ayağını öyle uzatırsan bunun yeri olmaz ki.
Bir tane.
Heh. Böyle yapman lazım ki hem senin yerin olsun hem de bunun yeri olsun burada. Olmaz mı?
Olur.
Olur değil mi? Bence de olur. Tak bakayım. Aferin benim kızıma. İlaçlarını koydun mu içine? İlaçlarını onun içine koyuyoruz. Ondan sonracığıma bezlerimizi koyuyoruz.
Anne.
Pansuman yaptığımızda değil mi?
Anne.
Efendim.
Baba. Anne.
Niye saçın yüzüne giriyor?
Anne bunu da ben.
Makası mı istiyorsun? Al bakalım makasını da.
Neydi? Anne bunu da annem, ben bunu da annem.
Bunu da mı istiyorsun? Tamam al. Sen alabiliyorsun. Heh. Ha, sen dizeceksin onları. Öyle mi?
Anne.
Peki. Peki peki. Çıkartalım mı iğneyi de? Ay çıkartamadım. Ay ay ay. Heh. Çok güzel. Çok küçük. Al bakalım.
Aa. Oy.